Hepinize selamlar, sevgiler. Kolaçan'ın yeni bölümüne, videomuza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ankara'yı geziyorum serimizin en ilginç bölümlerinden bir tanesiyle karşınızdayım. Bu bölümde çok ilginç, çok e, ferah bir mekanı, sessiz bir mekanı gezeceğiz. Bu bölümde sizlere Türkiye'nin ilk asri mezarlığını gezdireceğim. Diyebilirsiniz ki abi mezarlığı niye geziyoruz? Ya da kardeşim mezarlık ne alaka? Ama bu mezarlık çok ilginç. Hemen sağımda gördüğünüz, buradan çok kez geçiyorum, videolarımda görmüşsünüzdür ama içeriği gezmek bir türlü nasip olmamıştı. Ee, çok ilginç, çok farklı bir mezarlık, farklı bir hikayesi var ve içerideki ambiyans çok güzel. Bu yüzden sizlerle birlikte gezmek istedim. Gerçi daha öncesinden bir mezarlık gezisi yapmıştık ama orası şehitlikti. Tam olarak mezarlık sayılmaz. Oradakiler ölü değil sonuçta. Mezarlık yerine orası şehitlik sayılır. Bu ilk mezarlık videomuz olabilir. Dediğim gibi çok ilginç bir mezarlık. İçerisi çok güzel. Sohbetin devamını içeriye bırakalım. Bu arada videomuza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Intro giriyor. Introdan sonra mezarlığı gezmeye başlıyoruz. Hadi bismillah. Tekrardan selamlar. Dediğim gibi bu mezarlık çok ilginç bir mezarlık. İlginçliklerini birazdan size anlatacağım ama ileri tarafta, diğer kapıda bir arkadaşım var, güvenlik arkadaşım. Uzun yıllar burada çalışıyor. Belki e, benim de anlatacaklarım dışında bilmediğim şeyler biliyordur. Farklı şeyler biliyordur. Ondan da bir bilgi alayım. Burada tanınmış, bilinmiş isimler var. Mezarları var burada. Belki oraları da bize tarif eder. Şu tarafta, bu tarafta diye. Onları da, da aramadan en azından sizlere göstermiş olurum. Ama dediğim gibi şu mezarlığın ambiyansı beni öldürüyor desem olmaz da şimdi gülmek de olmaz mezarlıkta. Ama şey çok güzel, ortam çok güzel değil mi? Neredeydi bu kapı ya? Şurada bir yerde. Arkadaşlardan bilgileri aldım. Hatta önemli isimlerin bulunduğu e, mezar haritasını da aldım. Bulması biraz zor olacak ama bunları da aldım. Çünkü burada dediğim gibi çok önemli isimler var. Bu isimlerin mezarlarını size göstermekten ziyade, yani aslında e, mezar gezmekten ziyade size tüm mezarlığı göstermek istiyorum ki burada da Uğur Mumcu'nun mezarı e, ilk olarak yolumuzun üstüydü. Bunu size göstereyim. Korkmadan öldük ey halkım unutma bizi diye başlayan şiiri de var. Uğur Mumcu yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz kırk iki, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte biliyorsunuz suikaste kurban giderek Öldürüldü. Böyle bir mezarı var. Bunu göstermek istedim sizlere, Uğur Mumcu'nun mezarını. Dediğim gibi çok fazla tanınmış ismi mezar olduğu gibi farklı mezar taşları, farklı mezarlıklar var. Farklı e, bir e, ortamı var. Buranın size bunlardan bahsetmek istiyorum. Bura Türkiye'nin ilk asri mezarlığı. Asri mezarlık dediğimiz şey hiyerarşiyi reddeden bir mezarlık sistemi. Yani şuradaki mezarlık şu kadar para, buradaki mezarlık bu kadar para diye bir durumu yok. E, bütün mezarlar eşit, mezar aralıkları eşit, mezarın boyutu zaten eşit oluyor. E, düzenleme itibariyle her şey eşit. Hatta şöyle bir eşitliği var. Bu asri mezarlığının içerisinde Hristiyan, Musevi ve Müslümanlar aynı mezarlıkta yatıyorlar. İlerleyen dakikalarda sizlere diğer mezarları da göstereceğim. Hristiyan ve Musevi mezarlarını da göstereceğim. Yani burada mantık şu: öldünüz ve öldükten sonra hepiniz e, eşitsiniz. Yani aynı yere gömüldünüz, toprak oldunuz. İnancınıza göre artık nereye gideceğinize, <laughs> nerede yargılanacağınız size kalmış ama e, bu mezarlıkta insansın diyor ve öldün diyor. Yani olay bu aslında. Bak mesela burada bir mezar daha var. Gazeteci yazar Galip Erdem on Mart bin dokuz yüz otuz on iki Mart bin dokuz yüz doksan yedi. Asıl noksanlığımız yeterince sevmesini hala öğrenememiş olmamızdır diyor. Galip Erdem, Allah rahmet eylesin. Muhsin Başkan, Allah rahmet eylesin. Muhsin Yazıcıoğlu e, vefat etmeden önce, şehit olmadan önce kendisini her sene ziyaret edermiş. Güvenliklerden aldığım bilgiye dayanarak söylüyorum. İkisine de Allah rahmet eylesin diyelim. Şurada ilginç bir mezar var. Onu da göstereyim. Birkaç ilginç mezar var. Toprakta olsa da yaşlı bedenim sevginle dolup ruhumu getirdim sana. Kul kusursuz olmuyor. Büyük Allah'ım mağfiret et bana. Amin. Kocaman türbe gibi bir mezar yaptırmışlar. İçinde de bir sürü bir sürü şeyler yazıyor. Yaptırılmış ama yıllarca gelen giden yok. Dost yanına uçar oldum, sevenlere selam olsun. Namazımı kılmak için gelenlere selam olsun. Profesör Doktor Şeyhi Hacı Seyyid Gazi torunu Bahriye kızı Maliye Vekili, bir sürü bir sürü şeyler yazıyor orada. Evet, kocaman bir mezar yaptırmışsınız. Çok güzel olmuş. Otlar motlar. Yıllardır gelen giden yok mesela. Ne kadar büyük, ne kadar güzel, ne kadar şatafatlı mezar da yaptırsanız gelen olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok o kubbeli mezarın. Demek istediğimi anladınız. Şimdi tekrar içeri doğru bir devam edelim gezmeye. Bak bu da sıfır altı A C yirmi beş seksen dokuz. Bu da buradaki güvenlik arkadaşlardan bir tanesinin arabası. Ee, bir de TikTok videoları falan çekiyor. İzlerseniz, plaka yazarsanız çıkar mı bilmiyorum. TikTok hesabının adını da sormayı unuttum ama makine güzel. Bunlarla videolar falan çekiyor. Biraz karıştırırsanız bulursunuz. Buranın kurulmasının sebebi de şu. Cumhuriyet'in ilk zamanlarında Ankara'nın imar planı çıkartılıyor. Tabi Ulus Göbek'te, Ulus'u bilenler için söylüyorum, yüzüncü yıl çarşısının orası eskiden mezarlıkmış. Şimdi oralar istimlak edilince mezarlık ihtiyacı doğuyor. İşte Cebeci köyüne, buralar köy tabi eskiden, Oralara bir mezarlık yapalım diyorlar ve bu mezarlık kuruluyor. Ermenisi, Yahudisi, Musevisi, Müslümanı herkes bu mezarlığa gömülüyor. Tabii ki karışık değil de hepsinin kendine göre bölümleri var. bin dokuz yüz otuz beş yılında sanıyorum bu mezarlık açılıyor. Mezarlığın mimarı ise Ulus'taki Sümerbank binası var. O binayı tasarlayan mimar burayı da tasarlıyor ama tasarımda çok ilginç bir ayrıntı var. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Burası fil ayağı şeklinde tasarlanmış bir mezarlık. Yani tepeden baktığınızda uydudan bu mezarlık tamamen bir fil ayağına benzetilmiş. Böyle olmasının sebebi ise hayvanlardan ölülerini hatırlayan tek hayvan filmiş. Bunu nasıl ölçtüler, hesapladılar, nasıl teste tabi tuttular bilmiyorum. Ama ölülerini hatırlayan tek hayvan fil olduğu için burayı fil ayağı şeklinde tasarlanmış. Şu an ekrana koymuşumdur muhtemelen. O şekilde de görebilirsiniz. Bakalım başka kimleri görebileceğiz burada. Dışişleri şehitliğimiz var. Uçak şehitliğimiz var. E, polis şehitliğimiz var. Onları da gezeceğiz. Hatta şöyle yapayım. Bak burada kimler var ondan bahsedeyim size. Bu mezarlıkta Ahmet Arif, tanıdığınız, e, tanıyabileceğiniz isimlerden Ahmet Arif, Cahit Sıtkı Tarancı, Dışişleri Şehitliği ayrı, Reşit Galip, Galip Erdem, Hasan Ali Yücel, Milli Eğitim Bakanımız, bu köy enstitülerinin e, mimarlarından, Makbule Atadan burada, e, Mehmet Emin Resulzade, Azerbaycan kurucu Cumhurbaşkanı, yanlış söylemiyorsam eğer. E, bakıyoruz hızlıca, Nevzat Tandoğan, e, yine polis şehitliğimiz var. Taylan Özgür, yine çok iyi tanır bazı arkadaşlar. Tevfik İleri, e, uçak şehitliğimiz var, gideceğiz. Uğur Mumcu ve Vecihi Hürkuş, biliyorsunuz ki Allah rahmet eylesin. Ona da gideceğiz şimdi. Size Vecihi Hürkuş'un mezarını göstereceğim. Mümkün olduğunca saydığım isimlerin mezarlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Mezarları gösterirken de yanından geçtiğimiz kimlerin mezarı varsa tanınmış, bilindik, onları da size göstermeye çalışacağım. Burada da Cumhuriyet'in ilk üç Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip, Mustafa Necati, Vasıf Çınar Milli Eğitim Bakanları. Şurada bir de Makbule Atadan, Atatürk'ün kardeşi, ona da gidelim. Şuradan gidelim hatta. Bak onun mezarı da buradaymış. Onu da göstereyim sizlere. bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz elli altı. Onun mezarı da burada. O kadar ismi göstermişken sizlere bu ismi de göstermeden olmazdı. Cumhuriyet'in ilk üç Milli Eğitim Bakanı orada yatıyor. Makbule Atadan burada yatıyor. Hemen burada da Hasan Ali Yücel yatıyor. Hasan Ali Yücel kim diyenler için kısacık bilgi vereyim. Eski Milli Eğitim Bakanımız, Türk felsefe öğretmeni, aynı zamanda köy enstitülerinin kurucusudur. Bunu da buradan belirtmek istiyorum.
Köy enstitüleriyle ilgili çok önemli bir isim daha vardı. İsmail Hakkı Tonguç. Buralarda bir yerdeydi ama maalesef mezarını bulamadım. Onu da göstermek istiyordum sizlere. E, bulamadım, artık duamızı buradan edelim. İsmail Hakkı Tonguç da e, bilmeyenler için söyleyeyim. Eğitim bilimci, zamanın ilköğretim genel müdürü ve yine köy enstitülerin mimarı olarak söyleyebiliriz. İsmail Hakkı Tonguç, Allah rahmet eylesin diyoruz kendisine de, mezarını bulamadık ama yine de duamızı edelim. Şimdi bu mezarlık öyle bir konumda ki mezarlığın bir köşesi Gülveren, e, Gülseren, yine Ankara'yı bilenler için söylüyorum. Tarla içi bir taraf, bir taraf e, Yeni Doğan Çin Çin. Yani öyle bir üçgende, Bermuda şeytan üçgeninde kalmış ki yani zamanında çok <laughs> tehlikeli bir mezarlıktı burası. Şu karşı binaların tamamı mesela şeydi hep. Gecekonduydu. Ben o caddeden geçerken sürekli taşlıyordu mesela gençler beni. Hep taşlarlardı. Şu gecekondular varken, binalar yokken. Tabi o zamanlar ticaret dönüyordu. Hatta burada şeyin içinde bile ticaret dönüyordu. Ben nereye geldim ya? Tabi şimdi eskisi gibi değil. Şimdi güvenlikler işi çok sıkı tutuyorlar. Arkadaşlar burada e, güvenliği de sağlıyorlar. Zaten e, binalarda şey gecekondularda gidip biraz daha böyle binalaşmaya dönünce, güvenlik de sağlanınca herhangi bir problem yok artık burada. Eskisi gibi değil. Her tarafta güvenlik var. Güvenlik sağlam ama zaman zaman da böyle elektrikli bisikletlerle engelli bisikleti, engelli e, arabası mı denir, ne denir? Kolay gelsin. Böyle devreye atıyorlar arkadaşlar. Buradan da tüm güvenlik arkadaşlara da selam olsun. Çok yardımcı oldular bana, sağ olsunlar. Hayırlı görevler diliyoruz hepsine. Şuraya bir yere bırakacağım. Gölgeye bırakayım diye. Şöyle bırakacağım ve size sıradaki mezarımızı göstereceğim. Hem böyle size göstermiş oluyorum, hem de uğramışken dua etmiş oluyorum. Allah kabul etsin. Hem bana hem onlara. Benim için de iyi oluyor mezarlık ziyaretlerini <laughs> böyle gelip mezarları görmek e, insana bir yandan huzursuzluk verse de bir yandan da huzur veriyor. Bekir Sıtkı Tarancı, Halit Tarancı derken burada da Cahit Sıtkı Tarancı'nın mezarına geldik. Allah rahmet eylesin. Bu kimmiş? Diyarbakır eşrafından Pirinççizade Arif Efendi kızı Bekir Sıtkı Tarancı, eşi şair Cahit Sıtkı Tarancı'nın sevgili annesiymiş. Neylesin ölüm herkesin başında, uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede nasıl kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında demiş Cahit Sıtkı Tarancı. Yine bu mezarın kenarında gitti gelmez bahar veli, şarkılar yarıda kaldı. Bütün bahçeler kilitli, anahtar Tanrı'da kaldı demiş. Her tarafında şiir yazıyor. Böyle devam ediyoruz mezarlık gezimize. Ya mezarlığın içi o kadar huzur dolu ki, sessiz, sakin. Bak e, mimarisi çok güzel.
Mezar taşları çok ilginç. Tüm General Nuri Yarkın sevgili kızı demiş, ikisinde mezar var. Ha bu arada burası çok eski bir mezarlık olduğu için üst üste gömülmüş. Burada böyle çok fazla mezar var. Tam buradan geçerken Refik Saydam'ın mezarını gördüm. Onu da göstereyim dedim. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Başbakanı Doktor İbrahim Refik Saydam. Böyle kocaman bir yer. Videonun başında dedim ya, burası e, hiyerarşiyi reddeder. Reddeden bir mezarlık diye. Sanıyorum eskiden reddediyormuş. Hani ilk yapıldığı yıllarda o mantıkla mı yapılmış? Sonradan mı değişmiş bilmiyorum. Yani niye böyle kocaman olur onu tam şey yapamadım. Selamünaleyküm. Buralar ne ki acaba? Buralar ne, ne işe yarıyor acaba bura? Burası da Dışişleri şehitliğimiz. Yanlış bilmiyorsam eğer Asala tarafından şehit edilen diplomatlarımızın yattığı yer. Asala çok eski bir terör örgütü, bildiğim kadarıyla artık kalmadı, Asala dağıldı ama burada da şehitlerimiz yatıyor. Allah rahmet eylesin hepsine diyoruz. Bir duamızı edelim, gezimize devam edelim. Azerbaycan kurucu Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade, Allah rahmet eylesin. Onun mezarını da bir ziyaret edelim. O da burada yatıyor. Buradan da bu vesileyle Azerbaycanlı tüm izleyicilerimize, Azerbaycanlı takipçilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Mehmet Emin Resulzade bin sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz elli beş, temiz bir şekilde güzel bir mezarı var. Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez demiş inşallah. Buraya da iki tarafa da bayraklarımızı asmışlar. Cumhuriyetimizin milli ve demokratik devletçilik zemininde muasırlığa esas almıştır. Bu noktayı nazardan tarihteki ilk Türk Cumhuriyeti'dir. Mehmet Emin Resulzade demiş. Bunu da buradan sizlere gösterelim. Burada ziyaret ettiğim mezarlara e, yatan insanlara sizler tarafından bir Fatiha okutturabiliyorsam eğer oturduğunuz yerden ne mutlu bana diyelim. Yalnız mezarlığın içerisi nasıl? Gerçekten olması gerektiği gibi düzgün, yeşillik. Yani e, mesela şey var, Karşıyaka'da mezarlık var. Bir tane ağaç yok mesela. Diyorum ki her ölen insan için bir tane ağaç dikilse mesela ya da iki tane. Böyle bir şey oluşturulsa çok iyi olmaz mı ya bence? Çok fazla ölen var. Bu sebepten çok fazla ağaç dikmiş oluruz. Kim olduğunu söylemeyeceğim bak. Görünce anlayacaksınız kime geldiğimi, tamam mı? Farklı bir mezar taşı ve farklı bir mezar göstereceğim.
Hemen şöyle dönüyoruz. Üzerinde hiçbir şey yazmayan, sadece Ahmet Arif yazan bir mezar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu mezarları zaman zaman ziyaret edenler oluyormuş. Yani kendi akrabaları değil tabi de sevenleri ziyaret ediyormuş. Başka bir şey yok. Bir tane delik var mezar taşında. Başka hiçbir bilgi yok. Ahmet Arif'i artık ben burada size anlatmayayım. Ee, tanımayanlar girip bakabilirler. Ahmet Arif hasretinden prangalar eskittim dersem belki hatırlarsınız diyelim. Ya burayı var ya, sabah girsem ben girip dua etmek dini açıdan bambaşka, hani dini açıdan bambaşka bir konu mezarlık ama e, mezar taşları benim çok ilgimi çeken bir konu aslında. Mezar taşlarındaki yazılanlar eski mezar taşları, yeniler değil tabi de. Mezar taşları çok ilgimi çekiyor. Ben bir, bir buçuk iki saattir falan mezarlığın içinde dolanıp duruyorum. Hem mezar aramak için hem böyle farklı mezar taşlarını size göstereyim, sunayım diye bakınıyorum. Çok ilginç şeylerle karşılaşıyorum. Hani belki sizin için ya bu ne diyor ya, mezarlığı niye gezeyim ki durup dururken diyor olabilirsiniz. Ama öteki dünyayı da hatırlamak amacıyla, hani bakın bu dünyada hiçbir şey kalıcı değil. Hepimizin geleceği yer burası. Çok da öyle şey yapmaya gerek yok demek için böyle arada bir motorunuza gelin, bir tur atın, çıkın mezarlıkları, farklı bir maneviyata bürünebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya geleceğim, ben de buraya geleceğim. Benim yerim de burası. Öldükten sonra bittiniz gittiniz işte, olayınız bu yani. Bunu hatırlamak amacıyla mezarlık ziyaretleri önemli. Eskiden mesela, şimdi biz de bıraktık tabii de, eskiden e, Arefe günleri özellikle toplanır hep beraber akrabalarla, mahalleliyle falan mezarlığa gidilirdi. Ben çok hatırlıyorum, çocukluğumda çok gitmişliğimiz var. Tabii yaş büyüdükçe hayat koşturmacası, iş güç derken artık onları bırakıyor insanlar. Gidemiyoruz, gitmiyoruz yani. E aslında birkaç mezarlık ziyaret edip çıkacaktım. Ben listede hani bu kadar çok kişinin yattığını bilmiyordum. Mesela Vecihi Hürkuş'un burada olduğunu bilmiyordum. Büyük ayıp. Şimdi onun mezarını da götürüp göstereceğim size. Gidip bir dua edeceğiz inşallah. Bilmiyordum. Ee, buraya gelince listeye bakınca hepsini gezmeden gitmek istemedim açıkçası. Burada mezar taşlarının şöyle bir ilginçliği var. Ee, eskilerden bahsediyorum. Ölen kişi neyle alakalı, ne mesleği neyse, artık neyle ünlüyse onunla alakalı şeyler yazıyor. Burada çalışma mı var, ne var ya? Ya mesela adam şair ya, ya da işte yazar ya, kitap var mezar taşında. Ya da ne bileyim, geziyorum şehitle dua etmeye. He.
Gelirim ben, herkesin mezarına gelirim. Tanıyamadım, bir çıkar. Ha şimdi oldu. <laughs> Dur geleyim. Bir de arkadaşımla karşılaştım. Sene e, en son ne zaman karşılaştıydım bu arkadaşlar? Liseyi birlikte okuduk. En son on beş sene falan oldu herhalde. on, on yıl mı on beş yıl mı ne önce karşılaştık arkadaşlar. Tesadüf bak burada denk geldik ya. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel değil mi? Vallahi her gün geleceğim buraya. Her gün gelip buraya oturacağım. Çalışma varmış, yolu değiştirdik. Şuradan gidelim. İnsanların arkanızdan, orada kapalı. Şuradan bir deneyeyim. İnsanların arkanızdan güzel konuşacakları, arkanızdan iyi şeyler söyleyecekleri bir hayat yaşayın arkadaşlar. Arkanızdan güzel söyletin. İyi şeyler yapın, kalıcı olsun. Burası da polis şehitliğimiz. Şurada durayım. Bir dua edeyim. Size de bir dua ettireyim. Sonra gidelim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Burası da asri mezarlık içerisindeki şehitliğimiz. Polis şehitliğimiz. Bir kısmı da burada. Ee, askeri şehitliğe geçen haftalarda gitmiştim zaten biliyorsunuz. Burada polis şehitliğimiz var, bir dua edelim. Allah rahmet eylesin polislerimize. Bütün şehitlerimize. Vecihi Hürkuş'un mezarını arıyoruz şu anda. Bakalım bulabilecek miyiz? Şurada bir yerde olması lazım. Abi aramıyor olmam gerek ya. Benim bu mezarı aramıyor olmam gerek. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk pilotu ya bu adam. Ben yanlış yerde miyim acaba? Yanlış yerde olabilir miyim? Aslında doğru yerleri arıyormuşum. Kaskı çıkarıp içerilere doğru gidince kabri buldum. Doğru yeri arıyormuşum ama sıkıntı bu kadar aramamam gerek. Böyle önemli isimleri, Türkiye tarihine damga vurmuş isimleri bu şekilde aramamam gerek. Sizlere şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli isimlerinden bir tanesinin kabrini göstereceğim. Biraz önce geldim. Umarım karıştırmam. <laughs> Neredeydi o? Buldum. Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli isimlerinden, ülkemizin ilk pilotu, ilk uçağımızı üreten, ilk tasarlayan insan Vecihi Hürkuş'un mezarına geldik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Mezarı burada. Kıyaslamak olmaz tabii, yanlış bir şey de söylemek istemem ama kocaman böyle çatılı matılı şeyler yapılacağına, mezar yapılacağına, hani yapılması gerekiyorsa öyle bir şey, böyle adamlara yapılmalı. Teyyareci Vecihi Hürkuş bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz altmış dokuz ruhuna Fatiha demiş. E, duamızı okuyacağız birazdan ama Vecihi Hürkuş'a da sizlerden bir dua rica ediyorum. Kim olduğunu bilmeyen kardeşlerim bir açıp da Google'dan bakarsanız böyle önemli bir insanın kim olduğunu da öğrenmiş olursunuz. Dediğim gibi ilk pilotumuz, ilk uçağımızı tasarlayan ve ilk uçağımızı üreten adam o yıllarda.
Tabi başına sonra bir sürü şeyler gelmiş, bir yurt dışına gitmiş gelmiş, bir sürü olaylar olmuş. Onları da okursunuz ama mekanı cennet olsun diyelim. Şimdi hemen karşı parselde e, bambaşka bir isim var. O da önemli bir isim. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde yeri olan bir isim. Şimdi onu mezarını göstereceğim sizlere. Ama şey e, nasıl mezarlık olarak yorumlarınızı bekliyorum ya. Video hani mezar olunca işin içine biraz dini e, konular girince çok fazla konuşamıyorum. Çok da yanlış anlaşılma korkusu var açıkçası ama e, Allah'tan yorum yapmıyorum, sadece gösteriyorum çoğunlukta. Ne düşünüyorsunuz? Yani video hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir video yapmam normal değil mi? Bence bence normal yani sonuçta. Ankara'yı geziyorum. Böyle bir önemli bir mekanı ve önemli insanların mezarını gezmek de bence gayet normal diye düşünüyorum. Hem video hakkında hem mezarlığın geneli hakkında hem de ziyaret ettiğimiz insanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız, videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim. Şurada sizlere bambaşka bir ismin mezarını göstermek istiyorum. Telefonumuzu, anahtarımızı alalım. Evet, neredeydi? Yanlış bir yere gitmeyelim de aramayalım tekrardan. Burada altmış sekiz kuşağının önemli isimlerinden, eskiler daha iyi bilecektir. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Taylan Özgür bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz altmış sekiz olaylarında altmış sekiz kuşağının önemli isimlerinden kimmiş bu adam diye merak ediyorsanız girip Google'dan bakabilirsiniz. O dönemin, o olayların ilk faili meçhulü de diyebiliriz. Taylan Özgür için altmış dokuz yılında öldürüldü. Buraya gelmişken göstermek istedim. Sonuçta ülkemizin bir döneminde isim yapmış insanlardan bir tanesi. Uçak şehitliğini göstermek istiyorum sizlere. Uçak şehitliği de Ankara'nın ortasına ulusa bir uçak düştü zamanında. Bilmeyenleriniz vardır muhtemelen. Uçak düşünce ölen insanları gömdükleri bir şehitlik var. Oraya da kısaca bakalım. Sonra diğer dinlerin mezarlıklarına bir göz atalım. Mansur Başkan geliyormuş. Orada bir cenaze var. Ee, bahsettiğim uçak şehitliği de o bölgede. Biraz kalabalık. İnsanların cenazesi de var. Ee, bir de başkan ve yanında bir sürü insan olduğu için, bir sürü de araba olduğu için orada fazla çekim yapmak istemedim. O bölgeye hiç girmedim. Şimdi doğrudan sizlerle bir e, Musevi ve Yahudi ve Ermeni mezarları tarafına bir gidelim bakalım. Sonrasında yavaş yavaş mezarlıktan çıkalım. Saatlerdir buradayım. Bataryam bitti. Yeni bataryayı taktım. Aslında size göstermek istediğim e, o kadar ilginç e, mezar taşları vardı ki çok da fırsat bulamadım. Aralara çok fazla giremedim. Çok vakit kaybettim çünkü. Karşıda bir yapı var. Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu yapı Şöyle göstereyim. Bu yapı şöyle. Bu mezarlık içerisindeki sahipsiz mezarların yıllarca, artık onun bir tarihi var mı bilmiyorum, yıllarca uğranılmayan, sahipsiz, kimsesiz kalmış mezarların boşa çıkmasından sonra kamulaştırılacak, yani yeni mezar yapılacak ama orada kimsenin gelmediği bir şey var. Sahibini de bulamıyorlar. Oradaki kemikleri alıyorlar, e, buraya koyuyorlar. Burası da bir nevi kemikhane diyebiliriz. Öyle bir binaymış burası. İlginç bir ortamdayım. Sol tarafım Müslüman mezarlığı, Müslüman mezarları. Sağ tarafımda gördüğünüz gibi Yahudilerin, Musevilerin mezarları mevcut. Böyle iki dini ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Bu mezarlığın olayı da burada. Hepsi yan yana, yani öldükten sonra bak mezar taşları da üzerindeki yazılar farklı olabilir ama mezarlar da aynı, taşlar da aynı. Öteki tarafa gittiklerinde tabii ki onu Allah bilir ama e, öldükten sonra eşitsiniz abi. Bir avuç toprak, başka bir şey yok yani bak. Ester Bahar. Bunlara rahmet de okunmaz. Ne denir ki bunlara? Tanrı kutsasın falan mı denir? Bunlar da Hristiyan mezarları. Taisiya Vasilyevna Bikova. Rusya, Türkiye. Rusya'da doğmuş. Rusmuş bu. Hmm, bak buradakiler Musevi sanıyorum. Şunlar Hristiyan. Burada da çok ilginç mezarlar var. Dur bir şey diyor. Bunlar da bak mermerden ziyade taş yapmışlar. Bunlar daha eski olduğu için sanıyorum andezit taşı mı bunlar? Değil mi? Andezit taşına benziyor. Ankara taşı meşhur. Pek sevgili annemiz. Saymıştım on yedi yaş baharımdan ayrılırken gözlerinden akar yaş. Kitabımı okurken sandım çok erken, sevdiklerimden ayrılırken dedim çok erken, ölüm beni kucaklarken. Aron Behar. Burası da böyle. Çıkalım yavaş yavaş. İbranice sanıyorum bir şeyler yazıyor. Pek sevgili annemiz demiş. Nereden geçeyim? Şuradan geçeyim. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hem e, mezarlık hakkında, e, hem ziyaret ettiğimiz insanlar hakkında, hem de videom hakkında olmuş mu? Yani böyle yerleri gezeyim mi bilmiyorum. Aklımdaki bambaşkaydı aslında buraya gelirken. Çekmek istediğim kurgu bambaşkaydı ama ortaya bambaşka bir şey çıktı. Yorumlamadan anlatmaya çalıştım. Tabii ki farklı ideolojiden, farklı dine mensup, farklı görüşteki insanları aynı yerde yatıyorlar. Ben de hepsini size göstermeye çalıştım. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hatta gezmemi istediğiniz böyle ilginç yerler varsa Ankara'da ve çevre illerde varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa dur, şurada bir şey gördüm. Ne yazıyor? Dur dur. Bir şey yazıyor. Ne diyor?
Helalleşmek nasip olmadı ama varlığın kalbimizde yaşıyor annemiz demiş. Helalleşemeden veda etmek, hem de anneye babaya. Kalp kırmayın. Ne zaman veda edeceğiniz belli olmuyor. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.